Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Bugün annemle bezelye bakmaya çıktık şöyle.
Sigara
Bakalım şurada da çiçekler var. Çiçeklere de bir bakalım neler varmış, neler gelmiş böyle.
Geçen hafta yoktu bu çiçek.
Hmm, yeni yeni çiçekler gelmiş bakın. Hmm, değişik çiçekler.
Bunlar bizim çiçeklerden.
Bizimkiler daha şey büyük, iri, değil mi? Bizimkiler daha büyük, iri. Böyle. Hmm, bak şurada da marketten baktık fiyatları. Şimdi pazara. Pazarla bir kıyaslayalım. Yaz geldi, çiçekler böyle. Ha, bak dikilmelik güller de var.
Çiçek de güzelmiş.
Ha. Dikilmelik güller böyle. Pazara doğru gidelim bakalım. Ha, yaşlı şey ağaçlardan bak.
Arkadaşlar.
Geç geç sen. Şeftali otuz yedi, kıvırcık dokuz doksan. Bak orada şu an beş lira. Burada dokuz lira. Yan taraftaki markette beş lira böyle.
Nerede?
Çikolatalarda da bir alana bir hediye varmış. Şeyde, markette. Yeşillikleri toplamışlar bak, satıyorlar.
Yağmur yağacak yine.
Gelecek zaten yağmur. Gelecek gelecek.
Hmm. Yine gelmiş ya.
Hmm. Balıkçı kapanmış artık. Balık sezonu bitince burada da ha, kıyafetler, şeyler, elbiseler oluyor. Gel bakalım gir.
Bak,
Artık balık sezonu kapanınca dükkanı şeye, elbiseye çeviriyor böyle şey gibi. E, so, sosyete pazarı gibi diyeyim. Bakalım. Şey yapmıyor işte, dükkanı boş bırakmamak için.
He he. Ha, bana göre diyor yani.
Ha, getirmiş ürünleri satıyor.
Ne canım?
Şöyle pazara doğru. Dönerci burada.
Sadece yeni mi gidiyorsunuz diyor insan. Daha yeni çıktık.
E, markete gittik. Ha, Yunus Emre aradı da şimdi.
Hı. Anca işte markete kalabalık çıktık.
Hmm.
Pazar aldım ben de.
Bakalım pazardaki fiyatlara da. Markette yirmi yedi idi şey. Bezelye bakalım burada ne kadar. Bak fideler, domates fideleri, yaprak. Hepsi çıkmış. Hepsi var. Pazarda. Şöyle köfteci burada. Köfte yapıyor.
Önce bak şurada.
Ne?
Güzel var.
Ha. Bak bakalım işte bezelyelere. Bugün Batıkent Pazar. Batıkent Pazar. Bezelye almaya geldik.
Şuradan sırayla bakalım.
Ha?
İşlem yaprak bak güzelmiş gibi.
altmış lira. Yaprak altmış lira.
Hı.
Hı.
Alalım bakalım.
Bak bir oradaki bezelyeye bak, bir buna bak. Gördün mü?
Yaprak da benziyor.
üç lira. üç lira fazla. Bezelye güzel çünkü. Dikkat et düşme. Şuralarda hep düşüyorlar. Geçen biri daha düştü. Hı.
Tamam.
Diğeri daha iyi otuz liraya. Bak otuz beşmiş burada da, gördün mü? İşte.
Bizi kimse bekliyor herhalde.
He?
Kimse bekliyor bizi. Böyle gibi görünüyor.
Doğru. Ama şey de iyiydi anne, biliyor musun?
Olsun oğlum.
O.
Onun şeyine bakmıyorsun. İçine bakacağız.
Hı.
İriliğine bakmayacağız. Kaça?
Taneli bezelye otuz beş. Böyle ama elmalara bak nasıl parlıyor elmalar. Parıl parıl. Parlıyor elmalar. Muz elli lira. Şöyle. Bazen hızlı geçiveriyorum. Yavaş geçeceğim bugün. Unutuyorum.
Nerede geçme.
<laughs> Aynen. Bazen takipçilerimiz yazıyor çok hızlı şey yapıyorsun, geçiyorsun diye. Artık yavaş yavaş yürüyorum.
Kiraz da çıkmış lan.
Hmm, şeyde de vardı, markette de vardı. Tane on liraymış kıvırcık. Bak markette beş liraydı. İşte böyle gezip fiyatları şey yapmak lazım, karşılaştırmak lazım. Tabii.
Dün yağmur yağmasaydı aslında şeye de giderdik.
Pazara gidersin.
Demet pazarına ha, giderdik. Ha, iyi.
Hı? Beş kilosu yüz lira.
beş yüz ise ay, merdiven çıktık. Şöyle. Şey, çiçekçi abiye de bakalım. Fide var mı? <laughs> Bugün çiçek almak yok. Çiçek almayacağız da. Fide.
Kilosu yirmi beş liraymış bak bak bak. Ona da bakalım.
Köy biberi mi?
Güzel mi?
Böyle pazardayız. kırk lira.
yirmi beş liraymış. İyi değil mi?
Ha.
Alsak mı ki? O şeyden mi alsak ki?
Bilmiyorum ki. Bir bak. Şeydi, yirmi beşti de içi, içi boştu. Fark ettin mi bilmiyorum da.
Bu olanla içi bazen boş oluyor.
Hmm.
Onu unutmadım.
Doğru doğru. Böyle ıska yüz lira.
Benim çiçek.
Ha benim. <laughs> Çiçekleri aldığımız yer. Şöyle bakalım. Burada da şöyle begonyalar falan. Şeylere bir bakalım. Geldim abi, geldim. Kolay gelsin abi. Evet, fideler bak gelmiş böyle.
Kameracı burayı da çek.
Ya. on beş miydi abi fidelerin ne kadardı?
Fideler yedi buçuk lira, beş lira.
yedi, beş lira mı?
beş lira, yedi buçuk lira, on lira.
Bak abim düşürmüş fiyatları. Şöyle kekikler, lavantalar, naneler. Bu sene bir de Alman nanesi çıktı. Arkadaşlar. Alman nanesi diyorlar. O türedi. Böyle. Kedi tırnakları. Şunlar bizim bahçede var bak şunlardan. Şunlardan bizim bahçede var. Belki de şey çıkmıştır bile. Ya. Böyle. Şurada da saksılar falan böyle. Saksı altları, saksılar. Hepsi var. Evet böyle. Pazarda.
yirmi beş bak burada da. Bezelye. Fasulye elli. Karadut. Haydi bakalım. Böyle. Hı?
Çilek güzelmiş.
Hı, altmış lira.
Hmm. Güzel yapanlara iyi.
Şurada da var. Şuradaki bezelye ne? Köşedeki. Baktın mı ona? Orada da var ama. Şöyle bak bakalım. O da küçük. Gel gel, o da küçük.
Ne güzel yazın gözünü seveyim değil mi?
Değil mi? Yaz ne iyi. Valla yazın meyvesi de sebzesi de her şey ayrı bir güzel oluyor. Kış gibi değil. Ya. Böyle. Semizotu bak. Semizotu kıvırcık.
Şuna bak. Bunu al işte.
Ee, güzelmiş bak.
Şu güzel, şundan bir tane alalım.
Al onu eline.
Değil mi? Pazarın çok güzel oldu. Onun gibi
Böyle pazardayız bugün. Pazar vlogu, pazar videosu. Kıvırcık alıyor annem bir tane.
Ispanağımız var.
Hı?
Ispanak var.
Tamam, şeye maydanoza bir bakaydım. Maydanoz ne kadardı? Var mıydı gerçi maydanozun? O köşede bir de maydanoza şey yap bak. Hı. Taze naneler, turplar. Böyle. Demeti on liraymış gerçi. Şey.
On lira. On lira.
Haydi gel bakalım.
Sonra verme gidemeyiz.
Kredi kartı geçerli. Kredi kartı.
Ne yapacağız şimdi?
Şeye koyarız, dolaba koyarız ya da arabaya götürürüm ben, gel. Bir tane kıvırcık aldık. Çıktık. <laughs> Bir tane kıvırcık aldık çıktık. Çünkü marketten alacağız. Marketin fiyatları pazara göre yani de
Yok bir de oranınkiler daha dolgun. Buranınki iri iri duruyor mu? İçi boş.
içi boş değil mi?
Fazla şey değil. Orada küçük, içi dolu.
Doğru.
Bak araba geçti.
Şu araba geçsin, hızlı geliyor. Gel. Böyle gidelim bakalım.
Lira diyorlar market. Küçük küçük mesela şeyler.
Doğru. O da küçüktü. Buranın da bezelyesinin kabuğu büyük, içi yok. Böyle. Haydi bakalım.
Yine marketimize gidelim. Ben de anladım ki. Beş liraya
Buradan. Bezelyeyi aldık şöyle. yirmi. yirmi yedi miydi? Bezelye. Haydi bakalım. Böyle. on altı doksan.
Buranın patatesi güzel Patates alalım.
Ha? Taze patates. Yeni patates.
Bura iyi gibi ha. Marketten de çıktık şimdi. Şöyle gidiyoruz artık. altı kilo aldık bezelyeyi.
Biz yanlış aldık o zaman.
Niye?
Beş kilo kendimize alacaktık.
Tamam. Yok, doğru aldık. Bir kilo fazla verdi bize sadece.
Merve'ye de dedim.
Market işini bitirdik bugün işte. Marketiydi, pazarıydı, bitti ha.
Evet, bitirdik bakalım.
Bezelyeni de aldın. Sıra ne? Şimdi sıra neydi? <laughs> Yaprak bezelye derken sıra.
Bilmiyorum daha. Ha, yaprak deyince yaprak da alacaktı.
Ya.
Sarmalı.
Şeyde Gimsa'da yaprak var mıydı?
Vardı.
E git al gel.
Ona dedim ya, yaprağı gidemedim. Ya gelir gider de.
Ben arabayı dizene kadar bunları alırsan al istersen. İyi bakalım haydi.
Bir daha.
Tane yapraklar çıkar. Araba neredeydi?
Hı?
Nereye çektiydik arabayı? Şu il, yanlış inşallah ki şu araya çektiydik de. Şimdi bir başka markete geldik. Buradan da diğer eksiklerimizi alacağız. Böyle. Bak o iyiymiş yirmi yedi liraya.
Şey mi? İkisi bir arada.
İkisi bir arada.
Bir arada. Üçü bir arada olması lazım. Şekersiz oluyor bu.
Revani, revani.
İçecek alacak mısın? Şundan alalım mı?
Soda mı?
Ne?
Al istersen. Ben fazla hani şey yapmıyorum.
Ne istiyorsan onu da al.
Soda içmiyorum ya. Şöyle kahve. Çelik termos, kahve makinesi. Şu neymiş? Saç kurutma makinesi. Böyle.
Şeyler var.
kırk dokuz liraya şu bardak seti. İyi ki biz o piknik setlerini falan aldık. Ha, muflin kap.
Hmm.
Yazık, şuna bir su verseler. Baksana.
Anne tenceresi.
Su şişesi. Bir tane şundan alsana.
Küçüklerden alan varsa ya.
O onda küçük olmuyor ya.
Hmm.
Şöyle. Hmm, şunlar da güzel. Baksana şunlar güzelmiş.
He? Ee, var canım, şu terlikler var.
Mutfak seti dokuz parça yüz kırk dokuz lira. Bu neymiş? Ha, şu renklilerden yüz kırk dokuz lira. Premium gaz lambası dört yüz lira. Yani böyle.
Ha, buranın bir bakayım.
Ne? Ha, bir ara hadi bakalım. Böyle. Ben o sırada şuraya geçeyim bakalım. Bunlar neymiş? Paşa bahçesi bardakları. Bu hafta meşrubat bardağı. Nasılmış bu? Büyük boy. on üç doksanmış. Çiçekler de bayağı tohumu varmış. İyi açmamış daha. Burada da bambu fincan seti beş yüz lira. Cam kurabiyelik iki yüz lira. Bu nasıl bir şeymiş? Bir bakalım. Şöyle bir bakayım. Hmm, yukarıdan açılıyor. Şöyle geçmeli. Şu kısım geçiyor. Cam kaseler. Şunlar da güzel oluyor böyle. Şekerlik falan oyuncaklar. Kumtel. Yağ fritöz. bin altı yüz doksan dokuz.
Güzel.
iki yüz liraydı ama güzel. Değil mi?
Güzel. Basalım gidelim. <laughs> Evet, burada da dondurulmuş ürünler var böyle.
Çocuklara bir şey alacağım mı? Şunlardan.
Ne bileyim, abur cubur da hani çok fazla artık şey yapmak istemiyorum da. Ozmo varsa bir bakayım, Ozmo alırız, gel.
Küçük evden şey uygunlardan varsa.
Hmm, Ozmolardan.
Ee,
Bakalım gel. Çok abur cubur da yemesinler artık. Hani ha, bak şu camlı olandan. Yeni çıkan camlı.
biz acele mi etmişiz? Baksana değişik değişik çıkıyor ya.
Neler çıkıyor neler. Çok çok daha.
Yetişemezsin ki oğlum.
Dün Instagram'da gördüm. Lavabonun yanında bulaşık makinesi.
Ha.
Şey, ankastre yukarıdan açılıyor. İçine koyuyorsun tabakları. Çok değişik neler var. Market işimizi de bitirdik. Bak burada kedi maması. Burada varmış. Böyle şunları da ödeyelim, çıkalım bakalım.
Herkese tekrardan iyi akşamlar sevgili takipçilerim, abilerim, ablalarım. Valla pazardan geldik, market işlerini hallettik. Bezelyemizi aldık. İşte, e, pazarda otuz otuz beş arasıydı. Siz de gördünüz. E, bazısının içi küçük, bazısının, e, dışı büyük görünüyor, içinde yok mesela. Artık markete gittik, marketten aldık. yirmi yedi liraydı herhalde. yirmi yedi doksan mıydı? O civardaydı. E, altı kiloya yakın bir bezelye aldık. Onları falan ayıklayacağız. Yemeğimizi yedik bu arada. Geldik, yemeğimizi yedik. Şimdi bir çay koyup çay demleyeceğiz. Çayımızı içelim. Bir sonraki videomda da inşallah bezelyelerimizi ayıklarız sizlerle sohbet, muhabbet eşliğinde. Öyle bugünkü videomu da böyle buradan size sonlandırayım. Kanalımızda kalın, abone olun, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle etrafı göstererek kapatayım. <coughs> Bir yağmurlu, bir böyle kuruyor yerler. Hava şu şekilde. Evet, videomuzu da burada sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.